Aha, neden öyle yapıyorsun? Sevmeye çalış sessizce. Yaklaş.
Anne.
Çiko, bak ben seveyim, bana sevdirecek kendini. Çiko. <laughs> Çiko. Ay. Çiko çok fenasın. Çiko çok fenasın. Nasıl takip ediyor seni, gördün mü?
Anne ya, geldin bana.
Ay. Çiko benim yüzüğümü çok seviyor.
Anne beni geldin bana.
Ay.
Bana geldin.
<laughs> Derin baksana ne yapıyor? Saldırıyor bana. Sinirlendi. Lütfen sinirlendirmeyelim Çiko'yu. Tamam. Mama vereceğim sana. Hayır, lütfen. Aa, nasıl ısırıyor görüyor musun? Bağırıyor sana. Yapma, korkuyor.
Anne, anne bana geldin.
Ama gelmek istemiyor.
Niye?
Ya çok tatlısınız.